Fethi Kabir talebimizin gereği olarak Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı'nın aldığı karar Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'na gönderilmişti. Orada talimatla bir Fethi Kabir işlemi yapıldı ve karar infaz edildi. Niçin Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı? Çünkü biliyorsunuz Karacaahmet Mezarlığı Anadolu Adliyesi'nin yetki sınırları içerisindeydi. Kolluk marifetiyle adli tıp uzmanları, hekimleri, Mezarlıklar Şube Müdürü, oradaki çalışanlarla birlikte kamera kaydıyla da kayıt altına alınmak suretiyle ve fotoğraflarla bir Fethi Kabir işlemi gerçekleştirmiş olduk. Orada iki katlı bir mezar yapısı vardı. İlk kat boştu. İkinci katta toprağın üzerinde kemikler ve kafatası dağınık bir şekilde duruyordu ve 30 x 30 santimetre uzunluğunda bir naylon poşet vardı ve ağzı da örülmüş bir naylon poşetten bahsediyoruz. Bunun üzerine kemik örnekleri alındı, kafatası örneği de alındı. 3 Ekim'de bu işlem yapıldı ve 7 Ekim tarihli adli tıp raporu bugün itibariyle Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasının hemen akabinde arkadaşlarımız giderek adli tıp raporunu da tebliğ aldılar. Adli tıp raporu aynen şöyle söylüyor, naklen okumak gerekirse kısaca paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, diyor ki öncelikle diyor ki toplamda 4 adet kemik ve 4 adet diş üzerinden incelemeler yapıldı. Cem Garipoğlu'na ait olduğu iddia edilen mezarlıktan alınan 4 kemik, 4 diş. Klavikula kemiği, femur kemiği ve humerus kemiğinden alınan parçalar ve 4 adet diş örneği. Öncelikle diyor ki Adli Tıp Kurumu bu alınan parçalarla biz vefat ve ölümden hemen sonra, intihardan hemen sonra alınan parçaları eşleştirdik. Hatta olay yerinden alınan kan, kıl numune örneklerini, sürüntüleri de eşleştirdik. Bunlar aynı kişi diyor. Bir. Ve diyor biz yaptığımız bu incelemede diyor diş ve kemiklerdeki DNA profilinin de aynı kişi olduğuna tespit ettik diyor ve bu erkek cinsiyetli bir kişi diyor tam olarak. Ve diyor erkek cinsiyetli bu DNA profili de diyor aynı zamanda daha önce incelemeleri yapılmış, örnekleri alınmış DNA örnekleriyle de örtüşüyor diyor. 2014'teki bu otopsi sonrasında alınan DNA örnekleriyle örtüşüyor diyor. Aynı zamanda anne ve babadan alınan örnekler de daha önce anne ve babadan alınan örneklerle örtüşüyor diyor. Netice olarak şöyle söylüyor. Tülay Makbule Garipoğlu adlı şahsın %99.99 ihtimalle Cem Garipoğlu olduğu bildirilen şahsın biyolojik annesi olabileceği tespit edildi. Yine Mehmet Nida Garipoğlu adlı şahsın %99.99 ihtimalle Cem Garipoğlu olduğu bildirilen şahsın biyolojik babası olabileceği tespit edildi diyor. 99,99 ve de diyor ki baba Mehmet Nida Garipoğlu ile anne Tülay Makbule Garipoğlu adlı şahısların müşterek çocuğu olabileceği, kemik ve diş örneklerine gönderilen şahsın diyor müşterek çocuğu olabileceği tespit edildi diyor. Yani rapor diyor ki ben öncekileri de aldım, mevcut DNA örneklerini de aldım, bunlar uyumlu. Anne ve babadan aldığım DNA örnekleriyle birlikte değerlendirme yapıyorum. Ölen kişi %99 Tülay Makbule Garipoğlu'nun Oğlu, daha doğrusu biyolojik annesi Tülay Makbule Garipoğlu, %99.9'da Mehmet Nida Garipoğlu biyolojik babası diyor ve diyor ikisinin müşterek çocuğu olduğunu tespit ettim diyor. Böyle bir rapor tanzim edildi. 3 Ekim'de biliyorsunuz açılmıştı. 7 Ekim itibariyle tanzim edildi. Bir de bizim mezarlıktan çıkan poşetle ilgili de bir hakeza talebimiz vardı.
O talebiniz sonuçlandı mı efendim?
O talebimiz de biraz önce sonuçlandı. Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı aldığı kararla birlikte o poşetin de incelenmesi için Adli Tıp Kurumu'ndan teslim alınmasını, Adli Tıp Kurumu'ndan alınan bu poşetin şayet Adli Tıp Kurumu'nda ise Emniyet Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı'na gönderilmesine karar verdi. Emniyet Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı'nda bu poşet üzerinde varsa parmak izi ve DNA örnekleri alınacak. Çünkü orada bulunan bir poşet var. Dolayısıyla o poşetin hangi koşullarda kim tarafından nasıl bırakıldığını hiçbirimiz bilmiyoruz. Müvekkil ailede acaba sonrasında bu kemikler, kafatası o poşetle birlikte bırakıldı mı şüphesi uyanmıştı. Bu şüphe üzerine biz de Silivri Cumhuriyet Başsavcılığına başvurmuştuk. Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı da biraz önce kararını verdi ve öncelikle Adli Tıp Kurumu'ndan poşetin temin edilmesini talep etti Emniyet Müdürlüğü'nden. Sonra da tekraren söyleyeyim, inceleme yapmak, DNA ve parmak izlerine bakmak üzere poşetin üzerinde varsa DNA ve parmak izi Emniyet Müdürlüğü, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Kriminal Dairesi Başkanlığı'na bu poşetin gönderilmesine karar verdi. An itibariyle o raporu da bekliyoruz. O rapor da bizim açımızdan belirleyici bir rapor olacaktır ve emsal mahiyette bir rapor olacaktır. O rapor geldikten sonra etraflıca bir değerlendirme yapma imkanı bulacağız. Müvekkillerle görüştük. Süreyya Karabulut'la kendisine rapordan bahsettik. Günün sonunda biz avukatız. Avukatın özenli iş görme borcu var. Veya burada hak arama özgürlüğünü kullanan hukuk devletinin gereği olarak giderim bekleyen müvekkillerimiz. Biz müvekkillerimizin talep ve talimatıyla bağlıyız. Müvekkillerimizle de görüştük. Kendisi de Süreyya Bey de rapora itiraz edilmesi gerektiğini söyledi. Bununla ilgili mutlaka itiraz dair bütün hukuki yolların tüketilmesi gerektiğine dair talebini sundu. Biz avukat olarak o taleple bağlıyız, o talimatla bağlıyız. Gereğini yapmakla yükümlüyüz, mükellefiz. Dolayısıyla rapora da kapsamlı bir inceleme yaptık. Bilimsel ve akademik açıdan da bakacağız. Adli tıp uzmanlarıyla birlikte ona ilişkin olarak da rapora itirazımızı sunacağız. Bundan sonra rapora itirazla birlikte süreç şöyle işleyecektir. Adli tıpta biliyorsunuz ihtisas daireleri var, ihtisas kurulları var, üst kurullar var. Öncelikle bu Biyoloji İhtisas Dairesi'nin bir raporu. Biyoloji İhtisas Dairesi'nin raporuna karşı adli tıpta biz biliyorsunuz İhtisas Kurulu nezdinde ki 8 adet ihtisas kurulu var. Başkan ve 2 üyeden oluşuyor her bir kurul. İhtisas Kurulu nezdinde başsavcılık makamına talepte bulunarak itirazımızı yapacağız. Aynı zamanda üniversitelerin de adli tıp enstitüleri var biliyorsunuz ve adli tıp enstitülerinde çok saygın kıymetli akademisyenler var. Bu işin müktesebatına, formasyonuna da vakıf. Oradan da bir inceleme yapılmasına dair talebimizi dosyaya sunacağız. Aynı zamanda tekraren söyleyeyim, Adli Tıp Kurulları nezdinde de gerekli itiraz hakkımızı kullanacağız mutlaka. Çünkü müvekkilin buna ilişkin bir talebi oldu. Kızımın kanının yerde kalmasını istemiyorum. Varsa manevi olarak sonuna kadar hukuki mücadelemi yapmak istiyorum dedi. Buna ilişkin itirazımızı müvekkilimizin talebi doğrultusunda avukatlık kanuna göre bir yükümlülük olduğu için yapacağız. Aynı zamanda poşetle ilgili incelemenin de neticelenmesini bekliyoruz.
Peki efendim, şu an ceset tekrar teslim edildi mi aile avukatına? Yeniden inceleme yapılması için bekletilecek mi? Bilginiz var mı?
Şöyle, cesedin teslim edilmesiyle ilgili prosedür, anne, baba ve aile üyeleri teslim almak istemeyip avukat teslim almak istemiş. Savcılık da avukata teslimini söylemişti. O Adli Tıp Kurumu nezdinde yürüyen bir süreç anladığım kadarıyla. Adli Tıp nezdinde, Adli Tıp Kurumu nezdinde yürüyen bir süreç olması hasebiyle cesetle ilgili işlemler bittikten sonra aile avukatına teslim edilecektir. Onlar da nerede uygun görüyorlarsa defnini tekrardan yapacaklardır diye düşünüyorum.
Bir de çok kısa bir sürede, 4 günlük bir süre zarfında bu rapor çıktı. Bununla yönelik de hatta siz bir hafta 10 gün demiştiniz. Bu kadar hızlı bekliyor muydunuz? Bu bir yeniden bir şüphe uyandırıyor mu? Bununla ilgili bir açıklama yapacak mısınız?
Evet. Şöyle, biz maddi gerçeğin ortaya çıkmasını, adaletin tecelli etmesini ve kamu vicdanının rahatlamasını istiyoruz. En çok da müvekkil ailenin vicdanının rahatlamasını ve makul soru işaretlerinin giderilmesini istiyoruz. Bizim temel perspektifimiz, talebimiz bu, hassasiyetimiz bu. Bu nedenledir ki biz avukatız dedik, avukatın özenli iş görme borcu var dedik. Müvekkilin talimatıyla bağlıdır. Şimdi de müvekkillerimiz, biz inanmıyoruz, kızımızı kaybettik. Yani biz dolayısıyla hak arama özgürlüğümüzü kullanmak istiyoruz sonuna kadar. Bu aile bir manipülasyon yapmış olabilir diyorlar. İtirazımızı da o yüzden yapacağız. 4 gün meselesine gelince kamu vicdanının bu kadar rahatsız olduğu bir yerde incelemenin çok hızlı ve süratli yapılması gerektiği kanaatindeydik biz. Narin Güran başta olmak üzere birçok örneği de var Türkiye'de son dönemde biliyorsunuz. Üçünde yapıldı, üçünde numuneler gönderildi. 7'sinde de rapor tanzim edilmiş 4 günlük kısa bir sürede. Tabii çok kısa sürede bu raporun tanzim edilmiş olması değerli, kıymetli ve sevindirici. Bu yönüyle de yani hassasiyet gösterdiği için, bu konuda baştan beri bir fikri takip ortaya koyduğu için, bir hassasiyet de gösterdiği için işte Adalet Bakanlığı'na, özellikle Sayın Adalet Bakanı'na Yılmaz Tunç Beyefendi'ye de teşekkür ediyoruz.